Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Türkiye Yunan'ı çok büyük vurdu. Korkudan Kemal'e sarıldılar. Kıymetli izleyenler, Tayfun'un paniklettiği Yunan, Kılıçdaroğlu'nun sözleriyle kendini avuttu. Korkmayın dedi. Yerli füze Tayfun'un test atışını küçümsemeye çalışan Yunan savunma analisti Kostas Jatiris, korkulacak bir şeyin olmadığını, Türkiye'nin güç gösterisi yaptığını söyleyerek Kılıçdaroğlu'nun S dört yüzlerle ilgili yaptığı açıklamayı hatırlattı. Rize'den fırlatılan yerli füze Tayfun, Yunanistan'da geniş yankı uyandırdı. Ülkedeki panik havasını dağıtmak isteyen bazı isimler televizyon kanallarında Türkiye'nin dünyanın konuştuğu yerli savunma atılımlarını küçük gösterme çabasına girişmiş durumda. Rize'de gerçekleştirilen Roketsan tarafından geliştirilen Tayfun, kısa menzilli balistik füze sisteminin test atışı dünya tarafından gıptayla takip edildi. Yerli füze Sinop açıklarındaki beş yüz altmış bir kilometre mesafedeki hedefi tam isabetle vurdu. Türkiye'nin bu sürpriz hamlesi sonrası E R T televizyonuna konuk olan Yunan savunma analisti Kostas Jatiris, Sinop açıklarında beş yüz altmış bir kilometre mesafedeki hedefi tam isabetle vuran Türkiye'nin yerli füzesine dair açıklamalar yaptı. Türkiye'nin savunma sanayisindeki atılımlarını önemsiz göstermeye çalıştığı görülen Latiris, Türklerin bu sevincinin arkasında büyük bir endişe yatıyor. Çünkü Ege'de dengeler değişiyor tezini öne sürdü. Yunanistan'ın hava savunma sisteminin olduğunu, Girit'te S üç yüzlerin konuşlu halde bulunduğunu anlatan Jatiris, ayrıca diğer füze sistemlerinin de varlığından bahsetti. Jatiris, bütün bu sistemler Türkiye'nin reklamını yaptığı bu füzelerle başa çıkabilir. Kıymetli izleyenler, Türkiye şu anda güç gösterisi yapıyor şeklindeki görüşlerini de ortaya sundu. Türkiye'nin hava savunma sistemi olmadığını söyleyen Yunan uzman, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun geçmişte yaptığı bir açıklamaya işaret etti. Kostas, bunu ben söylemiyorum, Türk yetkililer söylüyor. Kılıçdaroğlu bir süre önce söylemişti diye ekledi. Rusya'dan hava savunma sistemi satın alınmasını eleştiren Kılıçdaroğlu, gittiler S dört yüz aldılar. Şu soruyu sordum, kime karşı kullanacaksınız? Yunanistan'a karşı mı kullanacaksınız ifadelerini kullanmıştı.